Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi final maçıyla karşınızdayım arkadaşlar ve bakın gördüğünüz gibi rakibimiz bizden çok ama çok güçlü. Kadrosu da gayet iyi ve bakın rakibimiz aslında kırk beş level. Kendi level'ında bakın yüz elli altı gücünde bir rakip arkadaşlar. Gayet iyi bir rakibimiz var ve e, kadrosu da dört iki üç bir. Şu an, e, saçma bir diziliş olarak gözükse de maç içerisinde arkadaşlar bunu değiştireceğim. Şimdi rakip dört iki üç bir ile oynuyor ve kadrosu iyi. Bakın şu D C'si aslında yedekte, kart cezalısı arkadaşlar bu D C'si. Şimdi maça ben nasıl başlayacağım? Bu sefer taktiğimi değiştireceğim arkadaşlar. Normal, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Aslında bunları belki değiştirebilirim ama bilmiyorum. Yani kontrata açmam büyük ihtimal. Çünkü kontrata açtığınız zaman topa sahip olma oranınız düşüyor. Bir diğer husus, bakın özel sponsorun verdiği arkadaşlar, e, şeyler var. Kaleci maleci var. Şu santrofor arkadaşlar, santroforu sahaya sürdüm. Bunları sürmemdeki neden şu arkadaşlar, bunlar parlıyor. İkinci yarıda şimdi kaleciyi soktum. Aslında Cengiz Aymatov da kötü bir kaleci sayılmaz. Bazı maçlar gerçekten kötü oynuyor ama şimdilik böyle bir yol izledim. Maç içerisinde onu anlatacağım. Arkadaşlar maça başlarken şu oyun tarzlarının açık olduğu mevkide başlayın. Ardından maç içerisinde değiştirin. Ben Sultan Galiyev'i M C'ye alacağım arkadaşlar. Sonrasında da şeyi alacağım. Kaygusuz'u A M C'ye, Santrafor'da da yeni aldım. Santrafor ki federasyon maçında da ve dostluk şampiyonasında bu forvet gayet iyi oynadı. İyi bir forvet diyebilirim. Arkadaşlar bu maç yüzde seksen bir ihtimalle yenileceğiz. Yani gerçekten yenileceğiz. Çünkü rakip gerçekten güçlü. Ve yani desem ki taktiği böyle saçma bir taktik olsa hadi belki yenebilirim. Ama gerçekten ama gerçekten yani dört iki üç bir ile oynayan biri varsa bu oyunda bilin ki oyunu az çok iyi biliyordur. Atıyorum dört dört iki olsa hadi bir şeyler yaparız ama dört iki üç bire karşı belki dört beş bir V yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Şimdi maça başladık, hemen şöyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Hemen Sultan Galiyev'i M C'ye aldık arkadaşlar ve bakın rakip geliyor. Çok büyük bir ihtimal golü yiyebiliriz. Bakın şöyle göstereyim, ben şu adamlarıma geri ok vereceğim. Ee, markaj tarzını aslında adam adamaya alabilirim arkadaşlar, bilmiyorum. Duruma göre bakacağım.
Evet, golü yedik beşinci dakikada. Çok normal. Şimdi neden normal oynuyorum? Normal oynamazsam arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Bekler ileriye çıkıyor ve, e, yani rakibin zaten kanatları uçuyor. Evet, taraftarlarımız desteğe geldi ama gene de, e, zor arkadaşlar. Yani bu maçı yenmemiz çok zor. Yani büyük bir ihtimalle fark yiyeceğiz bu maçta. Ama gene de bunun videosunu yapmak istiyorum. Bakın iki D'den baktığımız zaman bakın bekler o kadar çıkmıyor. Yani bu bekler çıktığı anda bakın on ve dokuz numara zaten dibinde bekliyor bunların. Hücum oynamanın böyle bir dezavantajı var. Yani karşınızdaki adam hücum oynuyorsa siz belki kanatlardan daha çok saldırıp adamı yenebilirsiniz. Evet, ilk ciddi hatamızı yaptık. Topa sahip olma oranı altmışa kırk gibi gözükse de arkadaşlar bu alda, aldanmayın bu duruma. Çünkü, e, topa sahip olmak demek maçı alacağınız anlamına gelmiyor. Ki zaten taraftar desteğimizin de önemli bir kısmı var. Evet, Sultan Galiyev golünü attı. Ama gene de diyorum bu maç çok, e, kritik arkadaşlar gerçekten. E, topa sahip olma bonusu basıyorum. Bakın topa sahip olma bonusu basıyorum. Sonrasında taraftar desteği falan anca daha adamın bakın yani normalde evet ikinci gol diyeceğiz büyük bir ihtimal. Allah'tan offside. Bakın bu kadar taraftara rağmen yüzde altmış. Normalde benim maçlarımı izleyenler bilir. Yani rakip ne olursa olsun yüzde yetmişi geçer benim topa sahip olmam. Çünkü kısa pas ve kontrata kapattığınız zaman top büyük bir ihtimal sizde oluyor. Yani çoğunlukla sizde oluyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ama normalde evet Kaptan Kaygusuz'un çok çok sevdiği bir nokta. Evet iki oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir olay var. Bakın adamın, e, duran top ustası oyuncusu var. Türk bir arkadaş. Yani yenilsem de üzülmem bu maçta. Çünkü gerçekten, e, benim Top Eleven'daki en büyük isteğim Türklerin başarılı olması. Zaten bir hayatım boyunca üç defa Şampiyonlar Ligi finalinde. Gerçi bunu say-, bunu daha saymayalım. Çünkü yenme ihtimalimiz var. Öndeyiz ama bakın rakip kontrataklarla geliyor.
Allah'tan defansımıza geriye ok verdik de. Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, bir önceki Şampiyonlar Ligi'nde kaybettiğimde de gene bir Türk arkadaş vardı. Yani en azından Türklere kaybedelim. Ki iki bir öndeyiz aslında. Ama gene de rakip gerçekten güçlü. Dizilişi gerçekten kötü bir diziliş olsa sıkıntı yok. Üçüncüyü atar mıyız? Gene de arkadaşlar sevinmek yok. Sevinmek yok arkadaşlar. Sevinmek kesinlikle yok. Çünkü adamın kadroya bakın, kıpkırmızı. Yani gerçekten, e, fena bir kadrosu var. Ve maçını izlemiyor. Yani maçını izlese büyük bir ihtimal yani dördü beşi atardı. Evet, Kaptan Kaygusuz'un sevdiği nokta ama uzak bir nokta yani. Uzak. Uz-, ya şurası olsa belki. Evet, maşallah diyorum arkadaşlar. Bakın rakip kaleci dört defa kurtarış yapmış. Bizim kaleci ilk şutta kalede golü görmüş. Şimdi puanlara baktığımız zaman Ataeri'nin altı nokta dokuz arkadaşlar. Aslında Ataeri'ni çıkartabiliriz. Başka kimi çıkartabiliriz diye bakıyorum. Bu adama karşı arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şu an için. Öndeyiz. Ee, aslında defansımızı mı güçlendirsek, ne yapsak bilmiyorum. Şu M C'yi alıp şunu D M C'yi mi atsak, ne yapsak? Takımımızda kötü oynayan bir tek kaleci var arkadaşlar. Aslında Cengiz Aymatov'u oyuna alabiliriz ama gene de bir ihtimal şöyle bir olay olabilir. Yani Allah muhafaza kaleci sakatlanabilir arkadaşlar. Çok çok nadir de olsa Top Eleven'da kaleci sakatlanabiliyor. Aslında Ataeri kötü oynuyor. Bakın Ataeri kötü oynuyor. Beklerimiz, bakın bekler kötü oynuyor çünkü adamın kanatları çok iyi. Topa sahip olma bonusu bastık. Şu Ataeri'ni çıkartalım. Zaten sezon sonunda da ben Ataeri'ni arkadaşlar göndermeyi planlıyorum. İyi oynuyor, hoş oynuyor ama adamın bir tek ortası iyi arkadaşlar. Yani sadece orta içinde bir adam tutulmaz bir takımda. Bakın puanımız düştü. Dediğim gibi erken sevinmek yok. üç bir öndeyiz. Taktiğimi değiştirdim arkadaşlar maçtan önce. Normalde tavsiye etmiyorum ama bu maç gerçekten zorunluydu. Çünkü eğer ben hücum oynasam bu adam, bu kadro beni mahvederdi.
Taraftarlarımıza da gerçekten teşekkürlerimi iletiyorum. Yani böyle bir maçta, böyle zorlu bir maçta beni yalnız bırakmadılar. Takımımı yalnız bırakmadılar. Rakip de izlemiyor. Aslında rakip izleyince benim takımım daha iyi oynuyor. Özellikle federasyon maçlarında arkadaşlar rakip izliyorsa daha iyi oynuyor. Garcia oyuna aldık oğlum, at onu ya. Neyse, en azından karşı karşıya da olsa bir pozisyona girdi. Arkadaşlar bakın, beklerin normal oyunun en büyük e, avantajı rakibin kanatları iyiyse, evet, gol yeme ihtimalimiz yüksek çünkü yani kadro yani gerçekten muazzam. İki tane duran top ustası var. Bir de şunu da net söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bunu yapıyor. Siz yapmayın arkadaşlar. Güçlü rakibe karşı aşırı bir savunma oynarsa, atıyorum sert savunma, e, ne bileyim adam adama markaj, yüksek pres falan. Evet, Kaptan Kaygusuz. Kaptan Kaygusuz kafa golünü attı. Kaygusuz bakın böyle bir maçta arkadaşlar Kaygusuz'a yönelik şöyle bir olay bazıları yazıyor özelden. Abi sen zaten güç düşürüyorsun. Zaten Kaygusuz'un gol atması normal. E kardeşim adam yüz, hatta bakın yüz kırk diyelim artık buna. Yani yüz otuz altılık takım. Buna karşı da adam hat-trick yapıyor. Yani hep diyorum Kaptan Kaygusuz finallerin adamı arkadaşlar. Kaptan Kaygusuz finallerin adamıdır. Garcia çok güzel gitti. Yani gol olsa Top Eleven tarihine geçebilecek bir gol olurdu arkadaşlar. Taktiklerimi tekrar söylüyorum. Normal, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Adam adamaya alacaktım aslında ama almadım. Fazla kondisyon gider diye. Çünkü bu maçın uzatmaya gitme ihtimali de vardı maçın başında. Çünkü ilk golü yedik. Ve arkadaşlar şunu net söyleyeyim. Yani bu maç biraz da şundan dolayı böyle geçiyor. Rakip takım çok çok güçlü olunca veya siz, e, daha az güçlü olunca diyeyim. Oyun biraz size tolerans geçiyor. Onu net söyleyeyim. Ama burada belki de, e, rakip takım aşırı ofansif bir, e, taktik yapmış olabilir. Sert hücum, ne bileyim yüksek pres.
Ve dört bir aldık arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ni yirmi birinci defa olması lazım. Aldık. yüz otuz altılık rakibe karşı bana yönelik özelden çok geliyor. YouTube'dan o kadar gelmiyor da sen işte güç düşürüyorsun da falan da filan da. Bakın kupada güçsüz rakibi de yendik. Şampiyonlar Ligi'nde bizden kat ve kat güçlü ve şöyle söyleyeyim yani gerçekten premium özel yeteneği olan ve oyun tarzları da bakın full. Gerçekten çok çok kaliteli bir kadro. Kaliteli bir diziliş. Ama, e, kaleci bilmiyorum yani bu kaleci aslında daha fazla kurtarış yapması lazımdı. Bilmiyorum. Biraz da şans arkadaşlar ama normal oyunla arkadaşlar bakın normal oynarsanız bakın adamın yüz otuz altı averajı var. Bizim yüz kırklarda değil galiba ligde. Normal oyunda bekleriniz ileriye çıkmayacağı için adamın, e, rakip takımın, e, A M L ve A M R'si de böyle oynayacaktır. Bakın kaptan, ka-, kaptan Kaygusuz maçın adamı oldu. Taraftarlarıma tek tek teşekkür etmek isterim ama topluca ediyorum. Gerçekten böyle bir maçta beni yalnız bırakmadınız. Bakın topa sahip olma oranımız neden bu kadar fazlaydı? Hem taraftar desteği hem de yani yüzde yirmi bizim bonusumuz var. Şey oldu diyelim. Hadi on çıkardık, adamı on ekledik. Bu maçın normalde olması gereken topa sahip olma oranı yüzde elli üçe yüzde kırk yedi arkadaşlar ama gene de biz öndeydik. Çünkü kısa pas ve kontratağı kapatırsanız topa sahip olma oranınız artar ve böyle bir rakibe karşı z-, topa sahip olma oranımız yüzde ellinin altına düştüğü anda rakip bizi darmaduman eder. Çünkü gerçekten ofansif bir dizilişi de var. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık arkadaşlar. Yarın ki, e, Süper Kupa maçının daha tarihi belli değil. Süper Lig'de bakın, e, iki takım, takımdan biri gelecek ve on dokuz on yedi belli olacak. Yarın zaten bilmiyorum kaçta olur. Herhalde öğlen ve on beş on altı gibi olur belki. Zannetmiyorum yani yirmi bir otuz iki zaten lig maçım var. Yarın, e, şey de yapacağız. Sezon sonu güç düşürmeyi de anlatacağım tekrardan. Sezon sonu değerlendirmesi. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde yani aslında arkadaşlar sezon başında dedim ki kendi kendime bu rakibi gördüm. Dedim zaten Türk bir rakip. Yani şey yapmayayım. O Şampiyonlar Ligi'ni alsın, ben Süper Lig'e düşeyim dedim. Ama sonra dedim ki bakın Süper Lig'de bakın Şampiyonlar Ligi'nde yüz dokuz M çok ciddi anlamda. Her ne kadar para sıkıntım olmasa da arkadaşlar Süper Lig'le Şampiyonlar Ligi'nin arasında çok büyük bir fiyat farkı var, şey farkı var, prestij farkı var. Yani gerçekten şöyle gösterelim bakın. Grup maçlarında primi fulleseniz, e, maç kazandınız diyelim. Zarardasınız arkadaşlar. Ama Şampiyonlar Ligi öyle değil. yirmi birinci Şampiyonlar Ligi şampiyonluğumuzu elde ettik arkadaşlar. Şu an kupa burada gözükmüyor ama oyunu açıp kapatınca kupamız gözükecek.
Ben hemen eski taktiğimi şöyle yüklediğim ve arkadaşlar bakın ben e, maçtan önce parlatmalarımı yaptım. Biraz da ondan dolayı arkadaşlar, yani kaleciyi değiştirdim. İkinci yarı Garcia'yı aldım. Ve gerçekten şunu net söyleyeyim arkadaşlar, yani e, dört iki üç bir ile oynayan bir rakibi yenmek gerçekten zor. Ama yani biraz da oyuncularımızın parlaması, Kaptan Kaygusuz'un gerçekten kaptanın yani performansı, bakın adam yani acımıyor ya. yüz otuz altılık takım demeden adam bir maçta üç gol attı. Bakın parlıyor. Kaptan Kaygusuz'u hep söylüyorum arkadaşlar. Bu adamın bu kadar iyi oynama sebebi özellikle S T, S T'niz varsa A M C ekleyin. Ee, üç mevki, iki özel yetenek ve bitiricilik falan filan, gol krallığı derken adam yani bu yaşına geldi ama hala da istikrarlı bir şekilde gol atıyor. Sizleri dört iki üç bire bırakıyorum arkadaşlar. Yarınki Süper Kupa maçının daha tarihi belli, şey, saati belli değil. Ee, yarın da artık Süper Kupa maçımı umarım izlersiniz, destek atarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.